Şu bundan sonra geçelim.
İyi, memnun musunuz evden?
Yok. Ne demek sormak Mahmut Bey, işte, o sorulur mu bana?
İyi misin? İyi. Estağfurullah. Memnun musunuz?
Ya olmaz o. Allah sizlerden bin kere razı olsun.
Estağfurullah.
Bu senin eserin.
Burayı estağfurullah.
Bak bu.
Burayı arkadaşlar hep bir kapıyı birisi, çatıyı birisi, mobilyayı birisi, perdeyi birisi. Burada şimdi 5-6 tane böyle arkadaşımız, tabii öncülük eden bir arkadaşımız var biliyorsunuz. Adı, o arkadaşımızın öncülüğünde işte biz sadece duyurduk sadece.
Onu o.
Onun öncülüğünde burası komple yapıldı ve baktım şimdi harbiden hani kendi kullandığınız eşyaları kendiniz koymanız kendi tercihiniz. Ama adamlar her şeyini sıfırdan ha.
Şimdi benim burada kendi tercihim ne biliyor musun? Sadece şu.
Yok bir şey demedim yani. Yok bir şey demiyorum. Yani sen ne kendinize göre ha.
Allah bin kere razı olsun. Bir mutfak kaldı. Mutfaktan başka bir şey kalmadı.
Abi buralar
O şey ben onu yaparım o şeyden.
tamam, sıkıntı yok.
Ayarsızlıktan oluyor.
Aynen.
Etrafta mail veriyorum.
Tamam yaptım yaptım, sorun yok.
Getiriyor. Bir başladılar 20 günde mi 20 bir ayda bitti yani evin şeyi ama tabii parçalı olanlar, mesela biri o gün geldi, biri bugün geldi, hepsi ayrı ayrı. Hepsi hani birden hepsi olmaz. Elhamdülillah devletime de milletime de hepsine bin kere razı olsun. Bunlar gibi bir şey yok. Kur'an kursu. Söktüler, Kur'an'ı söktüler ama rahat şey yapamıyor. Ben kendi kendime okudum.
Hocam bu.
Bunları sular kapandı mı ikisini de yatırdım evden çarşıya.
Mecit Talebe kendine
Ben gelmediler ki zaman evde serseri gibi oldu.
Onun niyeti iyi değil. Ha, niyeti kötü olduğu için sizi üzüyor. Tamam mı çocuklar? Allah var. Evi gördüğümüzde çok üzüldük. Gerçekten kötü durumdaydı. Ben bunu sosyal medyamda isim resim olmadan paylaştım. Daha sonra işte Geredeli bir müteahhit arkadaşımız ve onunla birlikte 5-6 kişi bu evi yapmak istediklerini beyan ettiler. Geldiler, burada evi yıktık ve işte toplamda bir 4 ay gibi bir süre, tabii hava şartları da biraz zorladı.
Mutlaka, mutlaka.
4 ay gibi bir sürede burası bitirildi. Şu anda evin çatısı, montalaması, betonu, işte mobilyası, perdesi hepsi birer vatandaşımız tarafından, birer esnafımız tarafından karşılandı. Abi bitmek üzere, dur. Hadi Mecit, hadi Mecit.
Duruyorum.
Koş.
Elektriği kesmiş mi? Kesti elektriği. Emin misiniz bak? Kesildi, kesildi.
Baba! Baba!
Gel. Gel Halil amca gel.
Biraz sonra 80.